Merhabalar, yeniden Asuman'ın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere katı yağ kullanmadan sıvı yağ ile hazırlayacağımız ağızda eriyen çok lezzetli bir kurabiye tarifiyle geldim. Bu güzel kurabiyemi nasıl hazırlamışım buyurun beraber izleyelim. Bütün malzemelerimi yanıma aldım. Hemen kurabiyemin yapımına geçiyorum. iki adet yumurtamı yoğurma kabımın içine aldım. Ve bir su bardağı pudra şekeri ve bir su bardağı nişasta, buğday ya da mısır nişastası fark etmez. Ee, yumurtaların üzerine ekliyorum. Ve bir su bardağı ayçiçek yağını da yoğurma kabımın içine alıp bu malzemeleri güzelce bir karıştırıyorum. Su bardağı ölçüm hemen hemen herkesin evinde olan klasik iki yüz milimlik su bardağı. Öncelikle bu malzemelerimi iyice bir karıştırayım. Malzemelerimi iyice karıştırdım. Ardından hemen bir paket kabartma tozumu da ekleyip karıştırıyorum ve unumu eklemeye geçiyorum. Aynı iki yüz milimlik su bardağıyla iki buçuk su bardağı un kullanıyorum. Fakat yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyoruz. Un miktarı değişim gösterebilir. Bir su bardağı unumu ekleyip şöyle bir elimle karıştırdım ve ikinci su bardağını da azar azar kontrollü ekliyorum. iki su bardağı unun tamamını boşalttım. Şöyle bir yoğurup daha sonra bir çay bardağı iri çekilmiş ceviz ve bir çay bardağı damla çikolatası var. Onları ekleyip tekrar un eklemesi yapacağım. İri iri doğradığım bir çay bardağı cevizi ekliyorum. Fındık da olur. Ve bir çay bardağı damla çikolatası. Ben e, yarısını sütlü yarısını bitter kullandım. İsterseniz hepsini sütlü de kullanabilirsiniz. Damla çikolatasını da ekleyip şöyle bir karıştırıp kıvamına bakacağım. Kıvam biraz daha cıvık gibi geldi. Biraz daha un ekliyorum. Tekrar yarım su bardağı un aldım. Bunu da azar azar ekliyorum. Dediğim gibi un miktarı her seferinde değişim gösterebilir. Onun için azar azar ununuzu ekleyin. Çok sert bir hamur olmayacak. Şöyle bir elimi güzelce yıkadım. Tekrar hamurumu yoğurmaya geçtim. Çok sert yaparsanız kurabiyeniz sert olur arkadaşlar. Yumuşak olmaz.
Ayçiçek yağı ile hazırladığımız için içinden damla çikolatalar düşüyor. Damla çikolatalar da tutmuyor. Hafifçe ele yapışan orta yumuşaklıkta bir hamur. Hamuru güzelce yoğurdum, toparladım ve yanıma bir kasenin içine bir yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı aldım. Elimi biraz batırdım elime yapışmaması için. Tatlı kaşığıyla hamurdan bir parça koparıp şöyle elime alıyorum. Elimde yuvalayıp hafifçe bastırıyorum. Çok fazla bastırıp yadsıtmayın. Çok ince olmasın. Hafif bir şekilde üzerine bastırıp yağlı kağıt serdiğim tepsiye hamurlarımı diziyorum. Gördüğünüz gibi hamurdan şöyle bir tatlı kaşığı kadar koparıp elimin içinde yuvalayıp hafifçe bastırıp tepsiye diziyorum. Ara ara elimi yağlıyorum. Baktınız ki elinize yapışıyor. İçinde pudra şeker olduğu için birazcık ele yapışan bir hamur. Ara ara şöyle parmak uçlarınızı ayçiçek yağına batırın. Hamurumuz zaten yağlı olduğu için bir kez ya da iki kez batırdıktan sonra çok fazla ihtiyaç duyulmuyor. Ben kurabiyelerim şeklini verirken fırınımı alt üst ayarda çalıştırdım. Fırınım da güzelce ısınıyor. yüz yetmiş derecede alt üst ayarda ısıttım. Fırına kurabiyeleri göndereceğim. Hamurun içinde damla çikolatası ve ceviz olduğu için e, tutmayabilir. Elinizde böyle hafiften bir sıkın. Bu şekilde gördüğünüz gibi böyle bir sıkın. Ondan sonra yuvalayın. Hemen şekil alacaktır.
Bütün kurabiyelerim şeklini verdim ve şimdi yüz yetmiş derece alt üst ayarda ısıttım. Fırına gönderiyorum. Fırında bir yedi sekiz dakika yüz yetmiş derecede, daha sonra yüz altmışa indirdim. on altı dakika kadar kısa bir sürede ve gördüğünüz şekilde kurabiyelerim pişti. Benim fırınım biraz orantılı pişirmediği için bu şekilde bir taraf biraz fazla pişmiş. Fakat o açık olan, e, şekilde pişirirseniz daha iyi olur. Yani altı ve üstü çok hafif pembeleşmeye başladı mı tamam, on beş dakika ya da on altı dakika yeterli oluyor. Bu şekilde olması yeterli olacaktır. İnanın bana, ağızda dağılan çok çok lezzetli, çok güzel bir kurabiye tarifi oldu. Bu kurabiyeyi dolabın içinde de bekletebilirsiniz. Buzluğa da atabilirsiniz. Kesinlikle hiçbir şey olmaz. Gördüğünüz gibi içi de gayet güzel bir şekilde pişmiş. Tarifimi izleyen arkadaşlarımdan, e, videomu beğenip yorumlarını esirgemezlerse çok sevinirim. Ve deneyecek arkadaşlarıma da şimdiden afiyetler olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.